İğne biyopsileri kolay, ağrısız, pratik, komplikasyon oranı düşük, tanı koyma oranları %95 ve üzerinde olan ve günümüzde tercih edilen ve önerilen tanı koyma yöntemidir. İşlem 5-10 dakika kadar sürmektedir. Biyopsi sonucuna göre memede bulunan kitlenin iyi huylu ya da kötü huylu olduğuna karar verilmektedir. Böylece nasıl bir tedavi yöntemi izleneceğine karar verilebilmektedir. Bizim de klinikte çok sık kullandığımız son derece güvenli ve etkili bir metot olup hasta içinde ağrısı ve işlem sonrası zorluğu neredeyse yok sayılabilecek bir işlemdir.